Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber la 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 la. <laughs> İşte arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim takipçilerimin oyunlarını oynayacağız. İlk önce Topi'den başlıyoruz, kuzenimden. Şimdi ben onun yaptığı bütün oyunları oynadım da. Oraya gitme ne la? Dur. Ben bunu oynamış mıyım? Oynadıysam yorum yapmışımdır. Bir bakayım mı? Oynamamışım. Hemen oynayacağım. Sesleri de bir tık açalım. Tamam. Deneyelim bakalım nasıl oyunmuş. Kuzenimin yaptığı oyunlar. Evet. Topi. Benim adım Sarılı Adam. Merhaba. Topi'ye benziyor lan. Oraya gitme sakın. Oraya sakının gitme, kötü olur. Tamam. Birader, buraya mı gideyim? He yok. Tabii ki şaka yapıyorum ha. Tabii ki de seni dinlemeyeceğim ve oraya gideceğim. Oraya sakının gitme, kötü olur, sakının. Gitme. İyi, sen bilirsin. Bitiş yeri burada. Oha, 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 oha yom burası. Ne bu? Aa, orada bayrak. Ben buraya geçerim aga. İyi. Hem de öldükten sonra geri doğamıyor. Senin yapacağın oyunu... Evet. Sigma of Banban'ları oynadım zaten. Lan. Ne var? Veririz, bekle. Tamam. Tamam. Postlar. Yeah boy diye bir video atmış. Dur. Bitir Giggle Yağız şehir. Yağız animasyon. Aga ben bunların hepsini oynadım ki. Oynamadığım yok ki. Yalnız hepsi de Garden of Banban ha. Dur, Deltarune mu? Yok, hepsi Garden of Banban. Sadece bir tek bu değil. Bunu da oynamadım galiba. Yok, oynamışım. Yok birader, bitir Giggle'ı geç. The Franxx'a geçelim. Aga The Franxx, sana buradan söyleyeyim de. Şu çevrim oyunu boş. Oyunun içinde hiçbir şey yok. Bir de Friends diye bir oyun var. Bunu sen herhalde arkadaşlarla birlikte oynamak için yaptın ha. Bu oyuna yalnız girince zor oluyor. Şu kaçı oynamadım galiba.
Evet. Evet, ben kaçı oynamamışım. Kaçı hemen oynayalım. Profilde de benim kuzenim var. Topi var. Onunla ilgili bir oyun olabilir. Bilmiyorum. Bakalım. Neyden kaçacağız? He, şu sandığı şey yapınca oyunu paylaşma çıkıyor, evet. Ama kanka bu oyunda bir şey yok ki sadece. Ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ha, ha, ha. Ha! Tamam, The Franks'ın bütün oyunlarına baktık. Berat Games. Oh yeah. Berat Games'ten sadece şeyi oynamadım. Neydi? Şu noktayı oynamadım. Çünkü bu daha yeni çıkmış. Steve. Ha. Oyunda karakterimiz Steve galiba ama bazı scriptlerini yapmamış. O yüzden karakter galiba yürürken Julian oluyor. İşte script yapmayınca oyunlar kötü oluyor. Script gerekli. Neyse. Kanka ben Steve bile değilim. Neyse. Ha, bu iki kişilik oynanan bir oyun mu? Ha, ne güzel. Güzelmiş lan bu. Yeah boy. Bom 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 bom. Herhalde Steve biz değil. Dışarıda bir yerde bulacağız. He, bu düşman değil mi? Tamam. Benim karakter de çok garip ya. <laughs> Aga bu iki kişilik oyunmuş. Ben biriyle girerim ben bu oyuna. Güzel bir oyuna benziyor. Oh. Berat Games'ten de çıkalım. Renkli Creeper oyun yapmış mı? Yok, yapmamış. Beyaz API miydi ya? Lan bunlar ne? Ben bunlara hiç bakmadım. Ama hemen beni taklit eden biri var adamım. Bu kim lan? Android. Ben Android'im, o Android. O. Bunlar ne oğlum? Neyse tamam. Rimbo. Rimbo da oyun yapmıştı değil mi? Ama ben hepsini oynadım. Ya başka bir şey kalmadı mı? Benim oyunumu mu remixlemiş? Ama oyunu yok ki. Comment.
İyi demiş. Çok thank you. Dur bir. Şimdi oyunun yorumlarını Tamam, buna gelen yorumlara bakacağım. Evet, ne evet. Oyuna girince devam etmiyor. Bana ne? Ohio. Lan Ohio benim kankim. Evet. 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 Sakince araba sür. El mayor juego del mundo mi bro. I am from Turkish. Muz adamlar demiş. Android Fighters. Ne diyor? Efsane bir oyun. Efsane de bu da Android Fighters 2. Yine Rimbo. Benim Rimbo animasyon oyunumu oynuyor. Animasyon. Tamam lan, videoda oynayacağım lan oyununu. Hadi videoda oynayacağım. WoW demişim. <laughs> Tamam, bu son oyunumuz olsun. 7 dakika olmuş. Bu oyunu, bu videoyu yüklemek çok uzun sürecek. Zor. O yüzden videoyu ses koymakla uğraşmayacağım. Çünkü neden olsun? Aga ne yaptın? Kanka bu oyun dik oynanıyor. Adam dik oynan. Biz Pac-Man miyiz, topluyoruz? He, bunun konuşmasını değiştirmemişsin. Değiştirmeyince böyle oluyor. Biliyorum. Da kanka oyun dik oynanıyor. Çok garip lan. Hayatımda ilk defa dik oyun oynuyorum. Subway Surfers dik oynanıyor da. Böyle tuşlar falan. Garip. Şimdi çıkıyoruz da. Bu oyun ne zaman bitecek? Oyunu unuttum. Aa lav dur. Konuşan konuşan konuşan. Yay! Ne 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 ne.